Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerini sanma, görmediklerini ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehi gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Tekimi i̇şte Kur'an'dan Hızır Aleyhisselam veya Salih veya Hazir Musa kısasından neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma. Hiçbir şey dıştan görme gibi değildir Yani iç aleme baktığın zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen, ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Şunu okudun bilmezsin, habir kul emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk dayanan, al birazcık sana o yalan. Teşekkür ederim.